Koronavirüse savaş açan Türk çift. Aşıyı bulunca çay demledik. Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı elli üç milyonu aştı. Ölü sayısı ise bir milyon üç yüz bine ulaştı. Türkiye'de de bugüne kadar on altı milyona yakın test yapıldı. dört yüz sekiz bin kişi hastalığa yakalandı. on bir bin üç yüz elli kişi ise maalesef kurtarılamadı. Almanya'da yaşayan Türk çift yedi buçuk milyar insana umut olmayı başardı. Almanya merkezli BioNTech şirketinin kurucu ortaklarından Profesör Doktor Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci koronavirüse karşı yüzde doksan etki gösteren bir aşı yaptıklarını açıkladı. İngiliz basınına bilgi veren Şahin, aşıyı mümkün olduğunca çabuk geliştirmek istiyoruz. Covid on dokuz aşısı ile virüsün başını ezeceğiz. Aşı virüsün bulaşmasını da önleyecek. Birden fazla şekilde virüse saldıracak. Bu aşı Covid on dokuzun hücrelerimize girişini engelleyecek. Ama bir şekilde virüs hücreye girse bile onu ortadan kaldıracak. Aşı üçer hafta arayla koldan iki doz halinde yapılacak. En az bir yıllık koruma sağlayacak diye konuştu. Düğün günlerini bile laboratuvarda geçirdiklerini belirten iki çılgın Türk, aşıyı yaptıktan sonra evlerinde keyif çayı demleyip içtiklerini açıkladı. Öte yandan İngiltere kırk milyon, Amerika ise üç yüz milyon doz aşı siparişi verdiklerini duyurdu.